Ne haber lan kahpeler? Ulan kahpe mi olduk şimdi? Sen alınma Namcunum, paşam bir tanem, dönerimin ayranı. Tamam ulan uzatma. Sana ne ulan kahpe? Benim abdest yine gitti. Yine ne oldu ve mümin tetem? Ya şimdi ben abdest almıştım, çıktım banyodan sonra çiğ köfte dürümümü orada unuttuğumu fark ettim, geri döndüm baktım Yeontan halının orta yerine sıçmış, a dedim yine abdest gitti. Üstüne mi bastın? Yok hocam ama sonuçta gördüm. Ciddi misin? Evet, hatta Yeontan'a cehennemde yanacaksın demiştim, o da havladı üzerime, artık küfür mü etti bilmiyorum. Salak mısın oğlum? Ben bu din cahilliği içinde yaşayamam. Namcunum, muzlu sütü beğendin mi? Siktir kahpe, sabaha kadar kırbaçladın, senin yüzünden elli derece sıcakta sivitşörtle dolaşıyorum. Vay kahpeye bak, bir de kırbaçlamış Namjoon babamı. Tövbe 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 tövbe. Ulan bıktım sizden. Ulan Namjoon gelirim yanına iki kırbaç daha vururum. S G Oç. Mümin kardeşlerim konuyu kapatalım, aramızda bir takım makneler var. Kahpelik yapıyor oç. Babamı karıştırma baba. Ver lan çaldığın bisikletimi. S G ben onunla çiğ köfteci Sobin'e giderken yük gemisi çarptı, tampon pert. Ulan karada yük gemisine geçtim, bisiklette tamponun ne işi var, bari adam akıllı yalan söyle. Namjoon, ne var? Dünya düz.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.